Peter, söyle bakalım. Bari yarısını bilseydin.
Bir şeyler bildim.
Anlıyorum. Mutlaka bildiğin şeyleri öğretmen sana sormamıştır. Ayrıca öğretmenin ne bildiğini anlayamayacak kadar aptal olması senin suçun değil.
Gerçekten onun suçu değil. Öyleyse neden kızıyorsun?
Beni çok üzüyor. Peter 12 yaşına basacak ama okumayı hala sökemedi. Şu kitabı verir misin? O güzel kitap, hikayeler ve güzel şiirlerle dolu. Peter'in okumayı öğrenip bana o kitabı okumasını istiyorum. Ne yazık ki artık ben okuyamıyorum. Çok ağırdır, dikkat et düşürme sakın Heidi. O benim tek kitabım. Bundan sonra başka bir kitap da alamam zaten. Peter, en son bir yıl önce okudun. Bir dene, belki daha iyi okursun oğlum.
Daha iyi olmaz, daha kötü olur.
Peki tamam, okuma. Yakında güneş batacak. Artık yola çıkman gerekmiyor.